Yar kalbime yan bir aşkın var, keşke bunu bilseydin. Gönlüme sözüm geçmiyor inan, halimi bir... Bugün çok yoracağım. Çünkü hem özledim hem de Süper TV ekranlarına ilk geldiğin için onlar da seni çok özlediler.
Öyle mi?
Gerçi bu ara çok sanat müziği albümünde çok çıkmadın ekranlara. Hani sayılı belli başlı programlarda yer aldın. İşte o programlardan biri de Kaderce oldu. Evet. Ne mutlu bana.
Ne güzel. Benim için de hayatım. Gerçekten belki bilenler biliyordur ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Bizim seninle nereden baksan bir 12-13 seneye yani dayanan bir arkadaşlığımız var.
Rahat, rahat var, evet.
Ara ara tabii ki görüşemesek de yoğunluktan vesaire çok güzel günlerimiz oldu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynı plak firmasında çalıştığımız dönemler oldu.
Aynen öyle. Birçok şeyi paylaştık bir arada.
Birçok şeyi paylaştık. Birbirimizin çocukluğunu biliriz. O yüzden ben de <laughs> bir çocukluk <laughs> ya evet yani.
<clears throat> Aslında evet diyebiliriz yani. Ufaktık çünkü.
Hala ufağız ama daha bir ufaktık, bebekti.
Kaç yaş vardı ki aramızda?
<laughs>
Çok yaş diyor, biz aynı yaştayız.
Sen benden küçüksün hayatım. Sen benden bir 2-3 yaş falan küçük olman lazım.
Yok değilim canım.
Öyle öyle.
Bir yaş falan. Ben de çok küçük.
Ay valla ben ne bileyim seni de hep daha böyle sanki bizden küçük küçük gibi falan öyle hatırlıyorum.
Yok yok, aynıyız aynıyız.
Her neyse <laughs> çocukluğumuzu biliriz ve tabii ki ne mutlu senin programında ben de olup sana bir nebze de olsa tabii ki kendi adıma da öyle destek olabiliyorsam ne mutlu benim için hayatım.
Çocukluğumuzu biliriz yani. Şeref verdin, onur verdin.
Geç kaldım kusura bakma ama hani geç olsun güç olmasın demişler.
Estağfurullah. Aynen öyle.
Bu arada çok güzel, dekorun güzel, ışık çok güzel Müjdat, ışık gayet hoş yani, gayet güzel.
En güzel stüdyomuz da çok güzel.
Stüdyo güzel, evet.
Süper TV ailesi çok güzel.
Enerji çok güzel.
Hepsi çok güzeller. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum.
Hakikaten çok güzel, saçların güzel. Sen güzelsin, güzelsin.
Saçlarım güzel değil mi? <laughs> Şarkıya bağlarmışız.
<laughs> Şarkıya bağlayacağım.
Müjdat Küpşi'ye teşekkür ediyorum saçlarım için.
Evet.
Bugün biraz böyle pembiş pembiş mi oldum, ne oldum bilmiyorum ama
Sen bunun eline bıraktıysan kendini daha o saçlar renkten renge girer, kıyafetler şekilden şekile girer.
kırmızı mor falan olur muyum?
Arada onu dizginleyeceksin.
Hadi kıyafette Bener Hamamcı stylingim o.
O Hı hı.
Ama Müjdat o mor bile yapsa harika yaptın diyorum.
Bener de sanki, Bener de çok farksız sanki. İkisi birbirinden deli bunlar. Al birini vur ötekine, bayılırlar coşturup coşturup saç makyaj.
Hiç sesim çıkmaz biliyor musun?
<laughs> Ha.
Onlar yaparlar, sadece söylediğim tek kelime şudur: muhteşemsiniz. Çünkü onlara çok inanıyorum ve çok güveniyorum.
Evet.
Bu yola çıktım ve Allah ömrümün sonuna kadar da onlarla olmayı nasip etsin inşallah.
İnşallah iyi, iyi insanlardır, iyi dostlardır.
Çok inanıyorum onlara.
Benden bıktıkları için artık benimle çalışmıyorlar. <laughs>
Ya! <laughs> Yok yok, çalışırsınız en kısa zamanda.
Çalışmıyorlar. <laughs> Ben şimdi saçlarımı kestirdim geldim.
Arada öyle olur.
Beni ne zamandır ilk defa gördüm Müjdat. Ne yaptın sen? Saçlarına ne yaptın?
Ama çok yakışmış.
Ne olmuş o güzelim saçlarına senin diye. Aman dedim, siz kesseniz böyle konuşmazsınız. Başkası kesti diye şimdi saçıma laf atıyorsunuz dedim.
Ama çok yakışmış.
Aa, teşekkür ederim, sağ ol.
Ben çok beğendim. Süper olmuş.
Ben de uzun bir zamandan sonra artık kısa kullanmak istedim.
Daha rahat oluyor, daha güzel oluyor.
Ay dünya varmış.
Aynen öyle.
Dünya varmış yani kısa saç.
Bence de dünya varmış. Oh, oh. Şey hatırlar mısın? 99 senesinde ilk Seni Anam Benim İçin Doğurmuş'u. İdobay'da bir araya geldik, odada dinledik ve söylediğim tek kelime vardı. Geçmiş olsun arkadaşım demiştim. O günü hiç unutmuyorum. Ama çok da kıskanmıştım. Şarkıyı kıskanmıştım. Onu da söylemiştim sana hatırlarsan.
Bizim zaten hani bu camiada yorumcuların, sanatçıların kıskanacağı birbirimizde galiba tek şey şarkıdır.
Kesinlikle.
Ben de vallahi güzel şarkı bulan her arkadaşımı ben de kıskanıyorum.
Değil mi? İnsan böyle...
Ara ara ben onu kıskanıyorum, ara ara sen beni, ara o, ara o onu. Yani bu çünkü böyle bir borsa gibi. Habire bir alçalıyoruz, yükseliyoruz falan ama şarkı tabii ki çok önemli.
Kesinlikle.
Hani sesimizi yansıtan şarkıları bulmak çok önemli.
Evet. Evet.
Halka çok daha çabuk ulaşan şarkıları yakalamak önemli. Bu da her zaman olmuyor çünkü bestecilerin üretimiyle de alakalı.
Kesinlikle. Maalesef.
O zamanlar biz yüzlerce şarkı arasından şarkı seçerdik ve beğenmiyorduk.
Biz bir de beğenmiyorduk biliyorsun.
Şimdi artık kötülerin arasından hani neredeyse iyiyi seçmeye çalışıyoruz gibi bir durum oldu.
Eh. Aynen öyle. O şarkıyı istiyorum ama senden. Seni anam benim için doğurmuş.
Senin de adamın vardı o zaman.
İsteklerim çok. Tamam, onu okuyacağım ben senin için.
Evet. Adamımı da o zaman beraber dikip o bahçede falan.
Evet, evet. Beraber dinlemiştik.
<laughs>
O şarkı da çok iyiydi. İntizar'a ait. Selam olsun buradan. Ben onu söyleyeceğim. Bugün çok isteğim var. Gözlerimde gece oldu var.
Geldi mi İntizar buraya? Ben arıyorum onu, İntizar'ı.
Aman ey yaralarıma basma ey.
<laughs> Çağırdın mı?
Çağırdım.
Aa, tamam, ben de söylerim.
Aradım, konuştum ama işte bir türlü uygun olamıyorlar.
Ay Allah ya Rabbim, bak şimdi arkalarından konuşturacaklar beni. İyidir iyidir. Yok.
Biraz bu sorunu yaşıyoruz sanatçı arkadaşlarım, canlarım.
Gelir gelir.
Ama hakikaten senin gibi değerli dostlarım, arkadaşlarım beni hiç yanıltmadılar ve yalnız bırakmadılar. Bu yönden çok şanslıyım ama bir iki sitem ettiklerim var.
Olur, o her zaman olur.
Ama biraz daha böyle gelsinler diye ısrardan sonra buradan çatır çatır isimlerini vere vere konuşacağım.
Hı hı.
Artık yapacağım.
Ama isim vermene de gerek yok da boş ver.
Yok yok, çok sinirlendim, yapacağım.
Gelmeyen gelmeyen <laughs> gelmesin. Gerek yok hayatım.
<laughs> Aynen öyle.
Sen yine ağırlığını koru, boş ver. <laughs> Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin.
Yapmayayım mı diyorsun? <laughs> Yapmayayım, tamam.
Yapma yapma.
O zaman ben bir şarkı okuyayım, ondan sonra devam edelim.
Hadi seve seve. Tamam.
Ben çok az okuyacağım bugün. Bugün Ebru Yaşar şarkılarıyla Kaderce.
Ay ben seni dinlemeye geldim ya.
Efendim?
Seni dinlemeye geldim ben bugün.
Aa, ben de seni dinleyeceğim diye bugün program yapıyorum.
Var bir iki istek şarkım var senden.
Hangileri mesela?
Şeyi istiyorum mesela, Gururlu Ol'u istiyorum.
Gururlu ol, tamam.
Evet, sonra bizim yine eskilerden işte Adamımı istiyorum.
Tamam.
Bir de o ilk çıktığın şarkıyı istiyorum.
Eyvah.
Unuttun mu?
Ben bir şarkı söyleyeyim.
<laughs> Tamam hadi.
<laughs> Buyurun arkadaşlar. Batarken ufukta bir akşam güneşi, bırakıp gitmiştin beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi.
Aşkımı dillerde, gözümü yollarda bırakıp gitmiştin bu garip ellerde. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi, akşam güneşi. Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık. Ay, çok güzel okudun.
Teşekkür ediyorum. Bu aralar kulakta bir problem var, duymuyorum ama okumaya da çalışıyorum olduğu kadar.
Çok güzel şarkı, çok da güzel söyledin. Senin kulakta mı?
Evet, sol kulakta bir problem yaşıyoruz.
Aa.
Ben biraz önce gördüm. Sen buradan benim kopya çekiyorsun.
Kopya çekiyordun burada. Yanlış ya. Doğum tarihimi falan söyleme, zaten yanlış yazılmış oraya.
Söylemem zaten. Doğum tarihi söylenir mi hiç?
Değil o. O beni orada küçük yazmışlar. O kadar değil. <laughs> Bir yaş yani, bir yaş küçük yazmışlar orada.
Hmm.
Büyük, küçük, evet küçük yazmışlar.
E tamam canım, hiç orada bir şey yok. Şu ana kadar 9 albüm var değil mi?
Hı hı.
Yanılmıyorsam. Benim de 9.
Ya aslında kaç albümüm var onu bilmiyorum.
Nasıl yani?
Hakikaten bilmiyorum. Hiç saymadım bu zamana kadar. Hiç böyle şeyleri mesela saymayı sevmem. İşte ürünü saymayı sevmem, yaşı saymayı sevmem. Bir şeyleri hesap yapmayı sevmem.
Aa, ama insan da kaç albüm var bilir ya.
Ya bu hesaplamak,
Hani kaç albüm.
inan bilmiyorum.
Hiç ilgilenmiyorum.
Hiç ilgilenmiyorum da çünkü ben o dönem onu yapıyorum. Hissettiğim şeyi yapıyorum. Halkla buluşuyorum, insanlarla ve ben onu bir şey yapmış olmak için yapmıyorum. Ya da haneme bir çeltik daha atmak için yapmıyorum.
Evet.
O yüzden onu hiç o şekilde bakmıyorum, düşünmüyorum.
Çok doğru. Bu çok doğru.
Hala anneme, babama, arkadaşlarıma inan yaşlarını sormam. Yani zaman kavramıyla ilgilenmiyorum daha doğrusu.
Hmm. Ay ne güzelmiş. Ben de öğrensem keşke.
Evet. Yani bunu bence zamanla oturtturmak güzel bir şey. Ben hep öyleydim.
Ne güzel bir şey.
Evet.
Yani keşke ben de bunu kendime...
Yani ne yaptıysak yaptık. İşte hayat akıyor bir şekilde.
Evet, çok.
Önemli olan istediğin şeyleri, doğal şeyleri, güzel şeyleri yapmaya çalışmak.
Ama bunda şey vardır ya, hani albüm yapıyoruz işte bu bir yerde dayatma gibidir. Bir yere gittiğin zaman ya da bir yere konuk olduğun zaman işte kaç albümüm var. Bunu bilmek zorundalığı hani biraz belki ezberletiyordur.
Yok. Vallahi ben sordukları zaman kaç bilmiyorum diyorum yani.
Bilmiyorum.
Şarkılarımı söyleyeyim sayayım ama kaç albümüm var gerçekten bilmiyorum.
Peki şey oluyor mu sende de böyle eski şarkılarını, sözlerini unutma durumu yaşıyor musun?
<laughs>
Böyle çok eski, bu sahildeye falan gidelim mesela.
Ya şarkı sözlerini çok söylediklerimi unutmuyorum ama bazen öyle sevenler ya da izleyenler oluyor ki işte albümün bilmem kaçıncı şarkısını söylüyor.
Hiç bilmediğim bir yerden.
Ben o şarkıyı unutmuşum yani şarkıdan haberim bile yok <laughs> mesela. Ben diyorum o şarkıyı mı okumuşum?
Eyvah.
Vay be diyorum ben o şarkıyı nasıl okumuşum ya, ne kötü bir şarkıymış o falan hatta diyorum.
O zaman yalnız değilim.
<laughs> Tabii tabii.
Çünkü aynı şeyi ben de yaşıyorum. Mesela çok sevenlerimiz sağ olsunlar, iyi ki varlar. Böyle albümde dediği gibi işte 9. şarkı şu şarkı, sözlerine kadar söylüyor.
Evet.
Allah Allah, ben mi söyledim bu şarkı? Nasıldı acaba falan diyorum.
Ya senin de öyle oluyor mu? Ne şarkılar var? Ben bu şarkıyı niye okumuşum diyorum mesela.
Evet, var.
Neden okumuşum? Ne gerek varmış?
Var var, çok var.
Dolu yani. Bir böyle çok sevilenleri tekrar bir albüm yapacağım. Bir de hiçbir halta yaramayanları <laughs> ayrı bir albüm yapmak istiyorum.
Adını da bunlar hiçbir alta yaramıyordu ama <laughs> yine de sizlerle buluşturuyorum.
<laughs> Tabii bir halt olmaz bunlardan. <laughs> Ya da şey okumuşum ama falan yani öyle diye bir şey yapılabilir.
E işte. Ve buyurun dinleyin, sizle buluşturuyorum.
Evet, evet.
Gözlerimde gece oldu istesem ben acaba olur mu?
Olur. Bak mesela bu şarkıyı iyi ki okumuşum diyorum.
Ben bunu da kıskandım.
Son zamanlarda sevdiğim Yunan şarkı biliyorsun. Sözlerini de ben yazdım.
Evet, evet.
Yıldız'dan da bir iki cümle aldım ama arkadaşımın tabii ki asla hakkını yemem. Söz müzik beraber olarak geçiriyorum yine.
Gördüm, evet.
Sevdiğim şarkımdan birisi. Bak bunun sözlerini unutmayacağım herhalde kolay kolay.
İnşallah kısmet. Unutma bence de.
<laughs> Hadi bakalım.
Alkışlar Ebru Yaşar'a geliyor.
Sevdanın ateşiyle ben bir daha yanmayacaktım. Gözüm sende, gönlüm sende, böyle kör olmayacaktım. Sonra dönüp kendime lanet edip kızmayacaktım. Aşk bende, sen Hayat geçmez. Gözlerimde gece oldu. Ne sevdi ne unuttu, öylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık. Gözlerimde gece oldu. Ne sevdi ne unuttu, öylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık. Sen de seveceksin elbet, belki bugün, belki yarın. Hayat hesabını sorar, yanına kalmaz ahların. Hızlı koştum peşinden, çok yoruldum, sendin insafsız. Bir daha inanmak yok sana artık. Gözlerimde gece oldu. Ne sevdi ne unuttu, öylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık. Gözlerimde gece oldu. Ne sevdi ne unuttu, öylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık. Gözlerimde gece oldu. Ne sevdi ne unuttu, öylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu. Bundan sonra ona dönemem artık.
Ay çok güzel şarkı bu ya. Bir 10 sene sonra ben okusam olur mu?
Teşekkür ederim. Ne zaman istersen. 10 seneye bırakma, hemen oku deli.
Yok, hemen olmaz.
Ne demek yani?
Şimdi 10 sene geçmesi lazım. Sonuçta bir...
10 sene mi? 10 sene sonra <laughs> kim öle kim kala. <laughs> Bari 5 senede de şu tam olsun.
Ama niye içimi kararttın şimdi?
5 sene yani, 10 sene. Hiç bu kadar uzak.
10 sene sonra bir de 10 sene, 10 sene, Faruk Eczanesi 10 sene.
Deli misin? O ben böyle uzun yatırımlar da yapamam mesela.
Çok oluyor.
5 sene sonra, 10 sene sonra yok.
Aa. Tabii Allah hayırlı ömür verirse canım.
Ay yani bir şey olacaksa <laughs> hemen olsun.
Şimdi <laughs> bir Ebru Yaşar gerçeği var.
Sağ ol.
Bir Ebru Yaşar yorumu var, sesi var, güzelliği var.
Sağ ol hayatım.
Şimdi onun üzerine ben bu dönem okursam olmaz ki.
Anladım. Yok, bu dönem olmasın ama hani bir 2-3 sene sonra falan.
Heh.
Çünkü o kadar çabuk tüketiyoruz ki her şeyi artık. Hani şarkılar, klipler, filmler, diziler.
Kesinlikle.
Hepimiz tam bir tüketim toplumu olduk. Ve üretim az ama daha hızlı olmak zorunda.
Evet, evet.
Çok çabuk tüketildiği için aksine bence bir de unutturmadan artık üstüne gitmenin ve yapma daha faydalı diye düşünüyorum.
Tekrarlamak gerekiyor diyorsun. Kesinlikle öyle.
Yeni albüme ama en az bunun kadar güzel bir şarkı kendime yazdım.
Seni anam benim için doğurmuş canım.
Çok güzel.
Ama bestecilik yönüm var ve çok da güzel şarkılar yapıyorsun ama kaderde yok.
<laughs> Tabii tabii. Ne zaman istersen, yani var. Ne istersen sana birkaç tane dinletirim. Bu albümde kendimin 3 tane okuyacağım en fazla.
Tamam.
3 taneyi
Kaç tane var kenarda, çok var mı?
var. Bir 7-8 tane var.
Seninkileri de dinletecek misin, okuyacaklar?
Tabii ki dinletirim, tabii ki.
<laughs> Tamam, belki oradan da çalarım da ben Serdem Coşkun'a da yapmıştım çünkü.
Hiç öyle şeylerim yok. Tabii ki ne...
Sevmiyorum şarkısını albümden çıkarttırıp bunu bana vereceksin ne olur diye.
İşin zevkli tarafı o zaten.
Tamam.
Tabii, ondakini almak.
Ne zaman görüşüyoruz?
Ne zaman istersen.
Mesela?
Bu hafta hemen Müjdat bir randevu yapsın bize.
Tamam, randevumuzu yapıyoruz.
<laughs> Randevu yapsın. Müjdat'la en kısa zamanda bir araya gelelim. Ne istersen.
Tamamdır.
Benim öyle şeylerim yoktur. Müjdat çok iyi bilir.
Ben de biliyorum.
Severim, paylaşırım, veririm.
Ben bilmiyor muyum? Kuş olup uçup da geleceğim, engelleri aşıp da geleceğim, hasretinden taşıp da geleceğim, bir gece vakti döneceğim ben sana. Kuş olup uçup da geleceğim, engelleri aşıp da geleceğim, hasretinden taşıp da geleceğim, bir gece vakti döneceğim ben sana. Bekle, Geleceğim ben sana bekle, döneceğim ben sana bekle. Pes etme sakın, elbet bir gün döneceğim ben sana bekle. Geleceğim ben sana bekle, döneceğim ben sana bekle. Pes etme sakın, elbet bir gün döneceğim ben sana. Cana canı katıp da geleceğim, acıları satıp da geleceğim, aşkımı kapıp da geleceğim. Bir gece vakti döneceğim ben sana. Cana canı katıp da geleceğim, acıları satıp da geleceğim, aşkımı kapıp da geleceğim. Bir gece vakti döneceğim ben sana. Bekle, geleceğim ben sana bekle, döneceğim ben sana bekle. Pes etme sakın, elbet bir gün döneceğim ben sana bekle. Geleceğim ben sana bekle, döneceğim ben sana bekle. Pes etme sakın, elbet bir gün döneceğim ben sana. Bekle, geleceğim ben sana bekle, döneceğim ben sana bekle. Pes etme sakın, elbet bir gün döneceğim ben sana bekle. Geleceğim ben sana bekle, döneceğim ben sana bekle. Pes etme sakın, elbet bir gün döneceğim ben sana.